Mesut komiserimin talimatı üzerine Aykut Özdemir'i araştırdım. Sosyal medya hesapları bayağı işimize yaradı. Bir sevgilisi varmış.
İrem Mutlu. Mesleği hosteslik. 5-6 aydır beraberler.
Aykut'a kirli işleri için bir kurye lazım tabii. Akıllı adammış.
Peki kadına dair bildiklerimiz?
Hostes olmasına rağmen oldukça lüks bir hayat sürüyor.
Şoförlerle geziyor, en iyi markaları giyiyor. Ve bunları sosyal medyasında paylaşmayı çok seviyor.
Yani biz bu kızı kafalarsak bize Aykut'u verebilir, öyle mi?
Elimizde adres falan var mı?
Sanırım adrese gerek kalmayacak. İrem her dakika nerede olduğunu paylaşıyor. Bulmak çok zor olmayacaktır.
Evet, hatta şu anda kuaförde kendisi. Kendi sayfasında paylaşmış.
Madem yerini biliyorsunuz, o halde gidin konuşun ha. Hatta gerekirse gözaltı yapın. Selin, Ezgi, iş sizde hadi.
Tamam baba.
Evet, bu...
Yine bekleriz İrem Hanım.
Görüşürüz Sedef.
İrem kuaförden çıktı.
Tamam, takibe başlayalım. Çok yakına girme, mesafeni koru.
Tamam.
Biraz yavaş ama.
Çok hızlandılar, yetişemiyorum.
Bizim takip ettiğimizi anlamış olmasınlar.
Bilmem.
Nereye yetişiyoruz ya? Yavaşlasana. Alo, sana diyorum. Bak bak havalara bak. Sen beni hiç sallamıyorsun galiba ya. İrfan Bey, yavaş git diyorum, umrunda değil. Hey, sen bana baksana. Sen de kimsin? İrfan nerede?
Nereye gitti bu araba ya?
Ben de anlamadım ki. Biz onları deminki sapakla kaçırdık herhalde.
Şimdi ne yapacağız peki? Selin bir bakar mısın?
Var mı orada bir şey?
Aykut'un sevgilisini takip ettik mi?
Ettik, ettik babacığım ama kafa karıştıran bazı detaylar var.
Ne gibi?
İrem kuaförden çıkınca kendisini bir araç almaya geliyor. Kendi şoför sanıp arabaya biniyor.
Ama esas şoför o sırada dükkanın arka sokağında baygın halde yatıyor.
Yani biri şoförü darp etti ve onun yerine geçip İrem'i kaçırdı.